Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını göstermek istiyorum. Bugünkü modelim bakın şu şekilde. Şöyle. Arka tarafını da hemen göstereyim. Arka kısmı da bu şekilde. Bu modelden çok güzel bayan örgüleri, çocuk örgüleri, hırka, yelek, atkı, bere ve daha birçok uygun gördüğünüz yerde kullanabileceğiniz bir model. Hem çok kolay hem de çok hızlı ilerleyen bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Ben lastik kısmında tekli lastik yaptım. Dilerseniz farklı modelden de lastik yapabilirsiniz. Modelim üç ilmek ve katlarından oluşmakta. Ben şu an yaparken şöyle bir miktar ilmeklerimi atarak hazırladım. Örgümü arka tarafından bir sıra ters örgü yaparak düz tarafından kurmaya başlayacağım. Hiç lastik yapmıyorum. Hemen şöyle örgümü kenara alayım. Örgümü anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olarak ve beğeni yaparak destek verirseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, modelimizi düz tarafından kurmaya hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alarak sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. Bakın kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İki tane ilmeği düz olarak örüyorum. İpim yine arka tarafta, yani örgümün ters tarafında. Sıradaki ilmeği bir tane örmeden sağ şişime alıyorum. İki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Sıradaki bir tane ilmeği örmeden alıyorum. İki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime alıp iki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Sıradaki bir tane ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeği örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenarının düz çıkması için. Örgümün arka tarafındayım, yani ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim, bakın örmeden almış olduğum ilmeğim. Yine bunu örmeden sağ şişime geçiriyorum. Sıradaki iki tane ilmeğim ters. Bunları yine ters olarak örüyorum.
İpimin yönü bu sefer de örgümün ters tarafında, yani benden tarafta duruyor. İki tane tersimi yaptıktan sonra sıradaki ilmeğim örmeden aldığım ilmeğim. Bunu yine örmeden sağ şişime geçiriyorum. İki tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Sıradaki örülmeyen ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. İki ilmek ters örgü. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmek ters örgü. Örülmeden alan ilmeğimi yine şu şekilde direkt geçiriyorum. İki ilmek ters örgü, bir tane örmeden alıyorum. İki ilmek ters örgü. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi bir tane düz örüyorum. Örgümün düz tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğim bakın iki seferdir örmeden aldığım, iki sıradır örmeden aldığım ilmeğim. Bunu bir tane düz olarak örüyorum. İpimi örgümün düz tarafına alarak iki tane ilmeğim var. İki seferdir ördüğüm ilmeğim. Bunları örmeden ikisini birlikte sağ şişime geçiriyorum. İpimin yönü örgümün düz tarafında. Örmeden almış olduğum, daha önceki örmeden almış olduğum ilmeğimi bir tane düz olarak örüyorum. İki tane sıradaki düz olan ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Daha önceki örmeden aldığım ilmeğimi, bir tane olan ilmeğimi de bu sırada düz olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki tane düz olan ilmeğimi ve daha önceki örmüş olduğum ilmekler bunlar. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Sıradaki ilmeğim iki sıradır örmediğim bir tane ilmeğim. Bunu düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Sıradaki bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Ters tarafında. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum. Bu sırada hiçbir işlem yok. Örgümün ters tarafında bütün ilmeklerimi ters örgü yaparak sıramın sonuna kadar tamamlıyorum.
Şu şekilde sadece kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenarının düz çıkması için. Bu modelimin bakın ilk sırası ve şöyle bir görüntü aldı. Tekrar kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Sıradaki bir tane ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. iki ilmek düz, bir ilmek örmeden sağ şişime alıyorum. iki ilmek düz, bir tane örmeden sağ şişime alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Bir tanesini örmeden sağ şişime alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki ilmek yine örmeden aldığım ilmek. Bunu yine örmüyorum. Sağ şişime geçiriyorum. Diğer iki ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Sıradaki bir tane örülmemiş ilmeğimi yine örmüyorum. İki tane ilmeği ters örüp bir tane örmeden alıyorum. İki tane ilmeği ters örüp bir tane ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim bakın belirgin. Daha önceki sırada örmeden aldığım ilmeğim. Bunu yine örgümün ters tarafında da örmüyorum. Sağ şişimi örmeden geçiriyorum. Sıradaki iki ilmek ters örgü. Sıradaki bir taneyi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örgü. Sıradakini örmeden alıyorum ve kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün düz tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğim bakın iki seferdir örmediğim aldığım ilmeğim. Bunu bir tane düz olarak örüyorum. İpimi örgümün düz tarafına alarak sıradaki iki tane düz örülmüş ilmeğimi bu sefer örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar sıradaki bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim yine örgümün düz tarafında. Sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpim yine arka tarafa alarak bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Sıradaki bakın bir tane şöyle e, şu şekilde şerit olarak ilerleyen bir düz ilmeğim var. Bu ilmeğimi bir tane düz olarak örüyorum. Sıradaki iki ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane örmeden alıyorum ve ipimin yönü hep örgümün düz tarafında bu sırada.
Bir tane ördüm, iki tane örmeden aldım. Bir tane ördüm ve kenar ilmeğimi de yine düz ördüm. Örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bu sırada bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum. Burası örgümün ters tarafı. Bütün ilmeklerimi ters örgü yaparak bu sıramı da tamamlıyorum. Çok kolay bir model. Sıralarını takip ettiğimizde denk gelecektir ilmek sayılarımız. Sadece kenar ilmeğini düz örüyorum. Örgümün tekrar düz tarafındayım ve modelimiz bakın şu şekilde daha belirgin olmaya başladı. Devam ettikçe de aynı işlemlerle ilerleyecek. Ve devam ettikçe de bakın böyle bir görüntü alacak. Evet hanımlar, modelimizin yapımı bu şekilde olacak. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.